46. sayfa çemberin çevresinin kullanıldığı 4 soru içeriyor. İlk sorumuz daha önce çözmeyenler için karmaşık görünüyor olabilir. Fakat klasik bir soru tipidir. Anlayınca bir sonraki soruyu çok daha kolay çözeceksiniz. Sorumuzda 3 tane eş çember var. Merkezleri A noktası, B noktası ve C noktası olarak verilmiş. Bu merkezleri birleştiren bir üçgenimiz var. Çevresi 22 cm olan bir üçgen. Eş çemberlerimizin yarıçapı 3. Bu önemli. Eğer 3 olmazsa sorunun çözümü çok zorlaşır. Çemberin etrafını sarmış bir ipin, ama gergin bir ipin, yani teğet değme noktalarını görmenizi istiyorum. Uzunluğu kaç santimetredir diye sorulmuş. Gergin ipin teğet geçtiğini anlamamız gerekiyor. Ardından merkezden teğete dikmeler ineceğiz. Soruyu ilk defa görenler için çözüyorum. Biraz yavaş bir çözüm olacak. Fakat ikinci defa soru çözdüğünüzde daha hızlı çözebilirsiniz. Arkadaşlar merkezden teğete dikmeler indi. Karşılıklı kenarların paralel olduğunu görebilirsiniz. Çünkü gerginlik bu anlama gelmektedir. Dikdörtgenlerimiz var. Yani A kenarı aşağıdaki gergin ip parçasının uzunluğuna eşit. B kenarının uzunluğu yine gergin ip parçasının uzunluğuna eşit. B. C kenarının uzunluğu da üçüncü gergin ip parçasının uzunluğuna eşit. Bizim şu anda ölçemediğimiz 3 parça var. Birisi sol altta kırmızı parça. Birincisi sağ altta yeşil parça. Üçüncüsü de en üstte lacivert parça diyelim. Bu üç parça birleştiğinde sevgili arkadaşlar bir çember oluşturur. Bir çember oluşturduğuna göre kırmızı, yeşil ve lacivert parçaların toplamı da bir çember olacaktır. Yani bizim ipimizin uzunluğu üçgen artı çemberdir. Üçgen uzunluğumuz 22, çemberin uzunluğu da 2 pi r'den, 2 pi çarpı r'den pi'yi 3 alınız demiş. 2 çarpı 3, yarıçapımız 3 olarak verilmişti. 3 eşittir 18, yani çember uzunluğumuz 18, ipimizin gergin uzunluğu ise 40 birim olacaktır. Soru çözümümüzü bitirdik. Şimdi de neden kırmızı, yeşil ve lacivert yay toplamda bir çembere eşit oluyor? Onu açıklamaya çalışalım. Öncelikle bu yayların uzunluğunun üçgenin iç açılarıyla ilgili olduğunu görelim. B açısının ölçüsüne beta dersek solunda bir 90 derece, sağında bir 90 derece, 180 derece. Üçüncü açının ölçüsü 180 eksi beta olacak. Benzer şekilde C açısına teta dersek aşağıdaki açının da 180 eksi teta olduğunu görürüz. Merkez açının ölçüsü gördüğü yayın ölçüsüne eşit olacağından gördüğü yayın ölçüsü de 180 eksi teta olur. A açısına bakalım. A açısının ölçüsüne alfa dersek sağında 90, solunda 90 derece var. Tepe açısının yani ters tarafta kalan açının 180 eksi alfa olduğunu görürüz. Bu da gördüğü yayın ölçüsüne eşittir. 180 eksi alfa. Yani mavi, siyah ve yeşil yayların ölçüleri toplamı 180 eksi alfa artı 180 eksi beta artı 180 eksi teta olacaktır. Buradan 180, 180, 180, 540 eksi alfa artı beta artı teta. Buradan alfa artı beta artı teta'nın üçgenin iç açıları olduğuna dikkat ediniz. Yani 540 eksi 180 derece eşittir 360 derecelik bir yay ölçüsüne sahibiz. Bu ise bir çemberin ölçüsüdür. Bütün yarıçap uzunlukları da birbirine eşit olduğundan tam bir çember oluşur. O zaman bizim gergin ipimizin uzunluğu üçgenin kenarları artı bir çember olarak karşımıza çıkar. İkinci sorumuzda da bir gergin ipimiz var. 4 tane eş çember birbirine dıştan teğet ve çevrelerine bir gergin ip yerleştirilmiş. Gergin ipin teğet değme noktalarına sahip olduğunu unutmayınız. Çözümü hızlandırmak için çemberlerin merkezlerini belli doğrularla birleştirdim. Ortada bir kare oluştuğuna dikkat ediniz. Uzunluklarımız 5, 5, 5, 5 bakınız. Yani ortada bir kare var. Karenin oluşumunun merkezden teğete dikmeler indirmek suretiyle görüntüsünü verelim. Paralellikten dolayı içeride de 90 dereceler var. Yani dikdörtgenler oluşmuş. Otomatikman içerisi de kare oluyor. Eşit uzunluklara sahip köşe açıları ya da açıları 90 derece olan dikdörtgen karedir. Sonuç olarak 4 yayımızın çeyrek çember olduğuna dikkat ediniz. B açısı da 90 derece olduğundan çeyrek çember. Bir çeyrek çemberimiz de burada var. Sol alt köşede. 180 derece oldu. Üçüncüsü ve dördüncüsüyle beraber artık elimizde Çemberlerin üzerinden geçen 4 farklı yay 360 dereceyi oluşturdu. Yani bir tam çember oldu. 1, 2, 3, 4 çeyrek çember tam bir çember oldu. Peki arada kalan kısımlar 5, 5, 10, 10, 10 ve 10. Toplamda 40. Artı çemberin çevresini hesaplayalım. 2 çarpı pi çarpı yarıçapımız 5 soruda verilmiş. Yani bize verilen gergin ipin uzunluğu 40 artı 10 pi olacaktır. Üçüncü sorumuz bir önceki sayfada çözdüğümüz sorulara benziyor fakat hafif zorlaştırılmış. Şekildeki çemberde bir çevre açı 60 derece ise BDC yayının uzunluğu, yani BDC yayının uzunluğu kaçtır diye sorulmuş. Yay işaretini görmeyenler için belirginleştiriyorum. BDC yayının mutlak değerde uzunluk demek, uzunluğu kaçtır diye soruluyor. Arkadaşlar çevre açı gördüğü yayın ölçüsünün yarısına eşittir. Yani 60 derece ise gördüğü yay 120 derecelik bir parçaya sahiptir. Yayımız çemberin 3'te 1'i. Fakat çemberin yarıçapını bilmiyoruz. O yüzden öncelikle yarıçapını araştırmamız gerekiyor. Çemberin merkezini bir yerlerden buluyorum. Herhangi bir noktada çemberin merkezi var. O diyelim. OB ve OC'yi çizerek merkez açımı oluşturdum. 120 derece benim bildiğim bir açı arkadaşlar. 120 30 30 üçgeni var. Tekrar edelim. Belki daha önce bunu söylemişimdir. Çemberde bütün yarıçap uzunlukları birbirine eşittir. Çok basit gibi görünen bu özellik birçok yerde karşımıza çıkar. Bakınız bir ikizkenar üçgen, tepe açısı 120 derece. O zaman taban açıları 30, 30. 120, 30, 30 üçgenimiz var. O zaman özel üçgenlerden hatırlayalım. Bu çemberimizin yarıçapı 6, 6, 6, 6 kök 3. Peki 120 derece çemberin 1 bölü 3 olduğuna göre 120 derecelik yayın ölçüsü 1 bölü 3 çarpı 2 pi r. 2 çarpı pi çarpı 6. Buradan cevabımız 4 pi çıkacak. 1 bölü 3 yerine 120 bölü 360 da yazabilirsiniz. Dördüncü soruda bize çemberin dışındaki bir noktadan çizilen iki teğetin değme noktaları arasında kalan yayın uzunluğu sorulmuş. Yani TK yayının uzunluğu. Bu soruyu çözmek için simetri kullanacağız. Kırmızı simetri eksenimizi çizdim. A noktasından ve orijinden geçiyor. Bir soruda merkez ve teğet kelimeleri geçiyorsa %90 bunlar birleşir demiştik. O zaman OT dikmemizi ve OK dikmemizi indirelim. Simetriden dolayı A açısı 60'ar derecelik iki parçaya ayrılacak.
Ayrıca dik üçgenimiz var. Demek ki bizim diğer açımız 30, 30 olacak. 60'ın karşısı 30'un karşısının kök 3 katıdır. 30, 60, 90 üçgen hatırlayınız. 4 kök 3'ün kök 3 katı kaçtır? 4 kök 3 çarpı kök 3. Kök 3 çarpı kök 3. 3 çarpı 4 12. Yani bizim çemberimizin yarıçap ölçüsü 12. Peki TK yayına dikkat edecek olursanız merkez açımız 60 derece. Yani çemberin 6'da 1'i. 1 bölü 6 çarpı 2 çarpı pi çarpı yarıçapımız 12. 24 pi bölü 6 eşittir 4 pi. 1 bölü 6 yerine 60 bölü 360 yazabilirsiniz. Fakat 60 derece 360'ın 6'da 1 olduğu için ben 1 bölü 6 yazmayı tercih ediyorum.